Çalışma alanına yönelik bilimsel merakım daha çok lisansüstü eğitimim başladıktan sonra şekillendi ve kuvvetlendi. Çünkü lisans eğitimi sırasında yolun çok başındasınız ve ilgili alanda temel kavramlara yeni aşina oluyorsunuz. Dolayısıyla aykırı görüşlere ve farklılıklara zaman ayırmak çok fazla mümkün olmayabiliyor. Ancak lisans eğitiminde benim en önemli fark ettiğim olay, nedenleriyle sorguladığım zaman öğrenme sürecinin daha kolaylaştığı ve daha kalıcı hale geldiğiydi. Dolayısıyla sonrasında bunu gayri ihtiyari olarak bir tarz olarak benimsedim. Bir şey öğretirken de şimdi aynı zamanda öğrencilerime nedenleriyle birlikte nasıl olduğunu ortaya koyarak açıklamaya çalıştığımda çok daha faydalı ve verimli olduğunu düşünüyorum. Lisansüstü eğitimin başladığında ise merakım makro, şey, iktisadi faaliyetlerin yarattığı çevresel sorunlara yönelmeye başladı. Çünkü iktisat ve çevre arasında çok yakın bir ilişki var. İktisatta özellikle temel odaklanılan iki konu üretim ve tüketimdir. Bugün çevresel sorunların temel nedeni de yine üretim ve tüketim faaliyetleri olarak miktarı azaltılmakta. Yine üretirken ve tüketirken ortaya çıkan atıklar sayesinde doğa, çevre önemli oranda kirletilmekte. bin dokuz yüz ellilerden sonra da artan iktisadi faaliyetlerin bu kirliliği doğanın kendini yenileyebilme kapasitesinin üzerine çıkarmasıyla da günümüzde en çok konuşulur hale gelen <clears throat> küresel ısınma ve iklim değişikliği gibi tehditleri karşımıza çıkardı. Şu an dünyada da en önemli gündem maddesi bence bu küresel ısınma ve iklim değişikliği. Bunu Birleşmiş Milletler'in işte G yirmi gibi, O E C D gibi uluslararası kuruluşların toplantılarında öncelikli gündem maddesi olarak görebiliriz. Dolayısıyla buralarda tüm dünyanın tabii bu sorunları azaltmaya yönelik politika arayışları içerisinde olduğunu da söyleyebilirim. Yine TÜBİTAK gibi, E R C gibi kurumların bu alana yönelik özel çağrılarla Green Deal gibi, yeşil mutabakat, yeşil dönüşüm gibi araştırmacılar daha çok bu alana kanalize ettiğini çok rahat bir şekilde görebilmekteyiz. Şimdi iktisat ve çevre arasındaki bu yakın ilişki ve kritik ilişki ve geleneksel iktisadın Bu kritik ilişkiyi çok fazla dikkate almaması ya da bu işe gereken fazla önem vermemesi benim lisansüstü eğitimimde, tez konularımda ve araştırmalarımda bu alana yönelmemi sağladı. Yüksek lisans ve doktora tez konularımı bu alanda belirleyip çevre ekonomisi, sürdürülebilir kalkınma, ekolojik iktisat, doğal kaynaklar ekonomisi gibi alanlarda çalışmalar yaptım. Hala da yine aynı konularda çalışmalarım devam etmekte. Bu çalışmalarımın daha çok uluslararası prestijli ve yüksek etki faktörüne sahip dergilerde yayınlanmasına gayret ettim. Çünkü bu sayede çalışmalarınızın daha geniş kitlelere ulaştırılması ve ilgi görmesi mümkün hale gelebilmekte. Buna da, bu amaca da kısmen ulaştığımı düşünüyorum. Çünkü pek çok çalışmam yayınlandıktan kısa bir süre sonra Web of Science'da Highly Cited ve Hot Paper statüsüne ulaştı. E, tabii bu sonuçları görmek çalışma motivasyonumu daha da artırdı. Yine bu sonuçlar çeşitli kurumlardan, ülkelerden e, araştırma işbirlikleri yapabilmemin de önünü açtı e, ve bugünkü konuma gelmemi sağladı diyebilirim. Araştırmalarımda e, küresel ısınma ve iklim değişikliği gibi tehditler e, ve bu yüzden sürdürülebilir kalkın, kalkınma için izlenebilecek strateji arayışları, çıkış noktaları oldu. E, dolayısıyla bu çalışmalarda beşeri ve iktisadi faaliyetlerin çevresel etkilerinin analiz edilmesine e, ve bunlara yönelik etkin politikalar geliştirilmesine odaklandım. Bu anlamda e, çalışmalarımız e, ulusal ve uluslararası politika yapıcılara, karar bilimlerine etkili politikalar geliştirebilmek adına bilimsel bir zemin sunarak hizmet etmekte. Ayrıca araştırmalarımız alan yazında teorik modelleri temel alarak bu modellerin genişletilmesi, bunların doğrusal ve doğrusal olmayan stokastik yöntemlerle tahmin edilmesi sayesinde yeni bulgular ve yeni tartışma noktalarıyla bilimsel literatüre de katkı sağlamaktadır. Bunun için tabii ki ilgili literatüre önemli ölçüde hakim olmak gerekiyor. Güncel araştırma yöntemlerini ve analizlerini uygulayabilmek gerekiyor. Teori ve gerçekler ışığında elde edilen bulguların iyi bir şekilde değerlendirilmesi son derece önem arz ediyor. Bu temellerin güçlendirilmesi için de araştırma işbirliğinin son derece önemli olduğunu, çalışma motivasyonunu da artırdığını düşünüyorum açıkçası. İşbirliği sayesinde ilgili alanda daha deneyimli ve uzman kişilerle daha iyi işleri yapabilme fırsatınız oluşuyor. Ben de bu fırsatı yakaladım. Mevcut durumda da Amerika, İngiltere ve Danimarka'dan e, alanda iyi isimlerle yaptığımız e, çalışmalarımız devam etmekte. Yine e, şu ana kadar e, yapmış olduğum çalışmalar ve bunların literatürde gördüğü ilgi sayesinde e, Stanford Üniversitesi'nden John Ioannidis öncülüğünde hazırlanan ve makale olarak yayınlanan iki bin yirmi bir yılı e, en etkili bilim insanları listesinde yer aldım. Yine e, iki bin yirmi bir TÜBİTAK e, Teşvik Ödülünü almamın önemli bir e, misyon ve sorumluluk yüklediğini düşünüyorum ve bunun sonraki araştırmalarım için önemli bir motivasyon kaynağı olacağına inanıyorum. E, yeri gelmişken de e, bilime ve araştırmaya verdiği önemden dolayı destek için e, TÜBİTAK'a, e, TÜBİTAK Başkanlığa, Yönetim Kurulu üyelerine ve bu işleyişin e, sorunsuz bir şekilde çalışmasına vesile olan tüm TÜBİTAK çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Kendilerine aktarılan bilgiyi doğrudan e, kabul etmek yerine e, bunu sorgulayarak farklı kaynaklardan da teyit etmelerini öneriyorum. E, farklı görüşleri mutlaka dinle, dikkate alıp bunları nedenleriyle birlikte anlamaya çalışmalarını öneriyorum. E, nedenler sorgulandığında ve cevabı alındığında öğrenme sürecinin daha kolaylaşacağını ve daha keyifli hale geleceğini düşünüyorum. Bunun dışında gençlerimizin alanlarıyla ilgili gelişmeleri yakından takip etmelerini, ulusal, uluslararası gündemi yakından takip etmelerini öneriyorum. Çağın gerektirdiği teknolojiyi iyi kullanmalarını, ona hakim olmalarını ve yeniliklere sürekli açık olmalarını önerebilirim. Daha da önemlisi eğitim konusunda sürekli daha iyi talep etmelerini, bunu onların en doğal hakkı olduğunu ve endirmeleri gerektiğini önerebilirim. İyi bir eğitim ve daha fazla bilgiyle hem kendilerine hem ailelerine hem topluma hem de tüm insanlığa faydalı olabileceklerini düşünüyorum. Tabii başarılı olmak için de sadece böyle zeka değil de çalışma azmi ve iradesinin de çok önemli olduğunu ve her türlü zorluğu aşmanın anahtarı olduğunu söyleyebilirim. Hangi iş olursa olsun, hangi ortamda olursa olsun, yapılan işi sevmeye çalıştığımızda, hakkını vermeye çalıştığımızda ben her alanda başarıyı getireceğini düşünüyorum. Özellikle son zamanlarda bilgiye ulaşma ya da öğrenme süreçlerinde yaşanan teknik gelişmeler eğer doğru kullanılırsa bunların gençlerimize çok faydalı olacağı ve katma değere dönüşeceğini düşünüyorum.
Cumhuriyet'in sağladığı fırsat eşitliği sayesinde özellikle Türkiye'de aileler, ebeveynler çocuklarının iyi bir eğitim almasına son derece hassasiyet gösteriyorlar. Bunu sınavların yapıldığı dönemde tüm ülkenin gündeminin sınavlara odaklanmasıyla rahatlıkla görebilmekteyiz. Bu aynı zamanda bu ilgi ve alaka pek çok gencimiz için aslında önemli bir motivasyon kaynağına dönüşebilmekte. O yüzden ben gelişmiş ülkelere göre bizim başarılı olma arzusu isteği konusunda zaten genç nüfusumuz sayesinde daha fazla potansiyelimiz ve daha fazla motivasyona sahip olduğumuzu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.